Sahne performansları, hit olmuş şarkıları ve gündemden düşmeyen aşk hayatıyla müzik dünyasının en çok konuşulan isimlerinden biri olan Drake, bu kez vücuduyla gündemde. Sosyal medyada paylaştığı çıplak pozu ve koşarken çekilen videosu sonrası, şarkıcının kas yapısı tartışmalara yol açtı. Takipçilerinin büyük bir kısmı ultra belirgin karın kaslarının doğallığı konusunda şüpheye düştü.
Amerikan basınından Page Six'in haberine göre DRAKE'İN kaslarının estetikle şekillendirildiğine dair söylentiler yeniden alevlendi. Hatta bazı sosyal medya kullanıcıları Temu'dan kas siparişi vermiş ama kollar ve omuzlar eksik gelmiş diyerek alaycı yorumlarda bulundu. Kimileri de bu adam en son estetik cerrahın ofisine koşmuştur diyerek DRAKE'in fiziksel dönüşümünü sorguladı. Görüntülerin fazla kusursuz olması birçok kişinin dikkatinden kaçmadı.
DRAKE'in magazinle olan ilişkisi yeni değil. Gençlik yıllarında Degrassi The Next Generation dizisindeki Jimmy karakteriyle tanınan sanatçı, esas patlamasını müzik kariyeriyle yaptı. Hotline Bling, One Dance, God's Plan, In My Feelings ve son olarak Nokia gibi şarkılarla dünya listelerini alt üst etti. Ancak müzik kadar özel hayatı da gündemden hiç düşmedi. Rihanna ile yaşadığı uzun soluklu ve dalgalı ilişki, magazin dünyasının en çok konuştuğu aşk hikayelerinden biri olarak tarihe geçti. Jennifer Lopez, Serena Williams ve Bella Hadid gibi isimlerle anılması da cabası.
Drake sadece aşklarıyla değil, rap dünyasındaki çatışmalarıyla da adından söz ettiriyor. Özellikle Kendrick Lamar ile yaşadığı uzun soluklu diss savaşı sadece şarkılarda değil, Super Bowl gibi dev sahnelere de taşındı. Kendrick'in sahne alacağı gece DRAKE'in yaptığı meydan okuyucu paylaşımlar hafızalara kazındı. Ve şimdi tüm bunların üzerine gelen bir çıplak pozla sosyal medya yeniden alev aldı. Estetik söylentileri ise sadece dedikodu seviyesinde kalmadı. Ünlü estetik cerrahi sayfalarından Surgeon Made Curves, DRAKE'in fotoğrafını paylaşarak bu adam yine yaptı yapacağını, her defasında vücudunu fazla gösterip ameliyat olduğunu belli ediyor yorumunu yaptı. Hatırlanacağı üzere daha önce Rick Ross da Drake'e B B L Drizzy lakabını takmış, Brezilya popo kaldırma dahil olmak üzere çeşitli işlemler yaptırdığı iddialarını gündeme taşımıştı. Tüm bu iddiaların ortasında tek bir soru var. DRAKE'in kasları gerçekten doğa ananın eseri mi, yoksa bıçak altına yatmanın sonucu mu? Gözler şimdilik suskun olan sanatçının vereceği yanıtta.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.